Şükredenlerden olalım. Aklımızı kullananlardan olalım. Rabbimiz Allah'tır diyenlerden olalım. Rabbimizi dinleyelim. Muradını anlamaya çalışalım. İnşallah hep beraber öyle yapacağız. Namazımız miraç olur. Biz de miracda Allah'ın huzurunda oluruz. Daimi salatta, daimi namazda, daimi huzurda oluruz. Orta namazına, iki namaz arasındaki vakitlerde de Allah'ın huzurunda durmaya, olmaya çabamızı, gayretimizi sarf ederiz. İnşallah Allah'ın Resulullah Efendimiz'e ikram ettiği o miracı ruhani olarak biz de ona layık oluruz. Rabbimiz de bize o miracı yaptırır, bizi huzura kabul eder. Huzuruna kabul ettiği o velilerinden, dostlarından eyler inşallah. Çabamız budur, derdimiz budur. Hatta bizim için olmazsa olmaz olan budur diyoruz. Onun için velayetten aşağısını kabul edemem diyoruz. Ama lafla değil. Çabamızı, gayretimizi sarf edeceğiz. Rabbimizin huzurunda durmaya, olmaya çalışacağız. İnşallah huzura layık olacağız.